Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Eylül günlerden cumartesi ve anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayacak sevgili dostlar. Dünkü videoda döndük mü demiştik. E, döndük mü sorusuna cevap aramış ve cevabımız henüz dönüş onayı gelmedi demiştik. Bugünkü videoda bakalım dönüş onayı geldi mi? Uçuyor muyuz, kaçıyor muyuz, gidiyor muyuz yoksa sürünmeye devam mı? Bunu anlatmaya çalışacağız elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce. Piyasaya bakıyoruz. Bitcoin dün bıraktığımız noktada, hatta sıfır nokta yirmi iki ekside. Ethereum dedik. Ethereum dönmesi gereken noktadan bahsettik. Buradan eğer dönemezse bu da Ethereum'un ayıbı olsun dedik ve yüzde iki nokta on sekiz Ethereum hafif de olsa yukarı doğru bir tepki yükselişi vermiş. Döndü diyemiyoruz. Bir tepki yükselişi verdi diyoruz. Ama dört bin dolar psikolojik bir direnç, psikolojik bir destek şu an. Bu destek direncin psikolojik seviyenin üzerinde kalmamız olumlu arkadaşlar. İyidir, güzeldir. Ripple bir nokta yirmi yedi, B N B yüzde üç, Solana yüzde üç nokta altmış yedi yükseldi. Altcoin'ler tarafında yaptığımız yorumda şudur. Bitcoin mi, Ethereum mu? Ethereum. Bakın Bitcoin mi almalıyım, Ethereum mu almalıyım? Ethereum Bitcoin'den daha güzel duruyor. Yoksa altcoin'ler mi, Ethereum mu? Projesi sağlam olan iyi altcoin'ler Ethereum'a göre daha iyi dedik. Şekil bir A'da B N B, şekil bir A'da Solana Ethereum'dan daha iyi gitmiş. Şampiyonlara baktığımızda, yani bu şampiyonlar da biraz spekülasyon ve manipülasyonlarla oluşuyor. M Y X'in yüzde kırk dört gittiğini görüyoruz. yüzde kırk dört M Y X. Son bir ayda yüzde bin gitmiş arkadaşlar. Bu yılın başında aldıysanız yüzde sekiz bin dört yüz seksen sekiz gitmiş. Acayip derecede gitmiş. Vallahi yılbaşında alanlara ve hala tutanlara helal olsun. X P L'den dün de bahsetmiştik sevgili dostlar, ya da önceki günde tam hatırlamıyorum. Binance borsası tarafından desteklenen bir Layer bir projesi. Uzmanlık alanı da stabil coinlerde yükselişine devam ediyor. Bugün de düne göre yüzde on yedi daha gitti. I M X gidiyor, Quant gidiyor, Aster gidiyor, Hype gidiyor sevgili dostlar. Hype'da da bildiğiniz üzere, e, çok büyük dolaplar dönüyor, çok büyük spekülasyonlar yapılıyor.
As, yani bunlar, yani şuraya kadar saydığım coinler ilk altı coin şu an piyasada manipülasyonun kralını yapıyorlar. En son Arthur Hayes'in yaptıklarını hatırlıyoruz. Hyper'de insanlar perişan oldular. Mantle'de, WorldCoin'de ve Etherfi'de de yükselişler görüyoruz. Kaybedenler pek de kaybeden olmamış. Güzel. Kronos sadece yüzde bir otuz, X M R yüzde bir nokta yirmi yedi, Nexo yüzde bir nokta yirmi yedi kaybetmiş. Sadece Kronos yüzde iki oldu. Döndük mü? Devam ediyoruz. Grafiğe bakıyoruz arkadaşlar. Emtia kanal endeksi, C C I ve Momentum. Kısa vadede yukarı yönlü bir tepki yükselişi gelebilir diyor. Bakın. Kısa vadede üstüne basarak söylüyorum. Yukarı yönlü bir tepki yükselişi gelebilir. Bu yükseliş tepki yükselişi mi yoksa satış fırsatı mı, tekrar çökecek miyiz? Bunu anlamamız için gereken seviyede yüz on üç bin altı yüz yetmiş dört. Yani mala, piyasaya, Bitcoin'e para giriyor mu girmiyor mu bakacağız. Hacime bakacağız. Hacmin arttığını ya da hacmin artmadığını nereden anlayacağız? Hacim ağırlıklı ortalamadan. Neyi baz alacağız? Fiyatı baz alacağız. Fiyatın içerisinde her şey vardır. Fiyat, o tepki yükselişi yüz on üç bin altı yüz yetmiş dördün üzerine atıyorsa arkadaşlar yüz on üç bin altı yüz yetmiş dört stoplu alım yapabiliriz gibi görülüyor teknik tarafta. Sen böyle dedin, ben böyle dedim diye bakın beni suçlamayın. Teknik olanı anlatıyorum. Görüneni anlatıyorum. Parçalı bulutlar var havada, kara bulutlar varsa yağmur yağabilir diyebiliriz diyoruz. Ama peşinden bir rüzgar eser, dağıtır bulutları bilemem. Onun için kendi araştırmanızı tabii ki de kendiniz yapın. yüz on üç bin altı yüz yetmiş dördün üzerinde ise havadaki bulutlar kapkara olacak, yağmur yağacak, dünyaya rahmet bereket gelecek diyebiliriz. yüz on üç bin altı yüz yetmiş dördün üzerine atarsak. Altındaysak tehlike devam ediyor. O zaman döndük mü? Hayır, hala dönmedik. Hala yüz on üç bin altı yüz yetmiş dördün altındayız. Grafik olarak Bitcoin tarafına baktığımız zaman sevgili dostlar, şu an için kaç günlük bu? iki günlük. iki günlükte bir sat sinyalimiz devam ediyor. iki günlükte yüz on dört binlerden gelen sat sinyalinin ardından bir yükseliş ve tekrar şu an düşüş olduğunu görüyoruz. iki günlükte sat sinyalimiz var. Günlükte bakıyoruz, sat sinyalimiz var. on iki saatlikte bakıyoruz, sat sinyalimiz var. on saatliğe bakıyoruz, sat sinyalimiz var.
dört saatliğe bakıyoruz. Sat sinyalimiz var. bir saatliğe bakıyoruz. Sat sinyalimiz var arkadaşlar. Henüz piyasa ala dönmedi. Ama şunu söyleyebilirim ki dönecekse piyasa buradan dönecek. Buralar diptir ya da dibe yakın bölgelerdir. Sadece dönüş sinyalini alamadık Bitcoin tarafında. Ethereum tarafında sevgili dostlar iki günlükte sat sinyalimiz var. iki günlükte sevgili dostlar ta şuradan bize al sinyali verilmişti. Kaç burası? bir seksen. bir seksen, bir seksen daha üç nokta altmış. üç nokta altmışı da geçtik. Geldik. Şurada önce bir kırmızı alarm verildi. Satmalı dedi beş dolar seviyesinde. beş bin dolar seviyesinde. Hemen akabinde ve detayında beş binin biraz altında verilmiş. Ve şimdi de iki dört gün önce sat sinyali Ethereum'da da gelmiş. Ama ve lakin dediğimiz gibi buradan da Ethereum'da da bir dönüş bekliyoruz. Şurada da şeyler karışmış. Burada bir sat sinyali ama şurada da bir yeşil üçgen var. Burada da bir al sinyali var. Biraz kafalar karışık Ethereum'da. Ethereum'da sevgili dostlar, ola ki işler ters gider. üç seksen stoplu. Bakın üç bin sekiz yüz stoplu. üç bin sekiz yüzün üzerinde kaldığımız müddetçe tutmaya devam ediyoruz. Ethereum tarafında hadi bir de günlükte bakalım. Sat sinyali var arkadaşlar günlükte. Ama son böyle gürültüyü engelledikten sonraki baktığımızda burada bir doji mumu görüyoruz. Zaten şurada bir yeşil alarm vardı iki gün öncesinden. Bir doji mumu gelmiş. Doji mum ne demektir? Şuradaki gibi düşünün dojiyi. Bir önceki mumun tersini yakar. Üstü ince, ortası ince, altı ince olan muma biz doji mumu diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Orta ince, üst ince, alt ince olacak. Dönüş mumudur bu. Dönüş mumu olarak da belirlenir. Şu an e, baktığımızda bir dönüş hareketi gelecek gibi görülüyor ama günlükte sat sinyali var. on iki saatlikte sat sinyali var. üç tane yeşil gelmesine rağmen ala dönmedi. dört saatliğe, on saatliğe bakıyoruz. Sat sinyali var. dört bin beş yüz dolardan sat sinyali var. dört saatlikte bakıyoruz. E, dört bin altı yüz dolardan itibaren sat sinyali var. Hocam bunları niye gösteriyorsunuz? Sat sinyalinde bakın dört saatlik paritede alım yapıyorsanız dört saatlikte satacaksınız.
Günlükte alıyorsanız günlükte satacaksınız. Neye göre aldığınızı bilmediğim için böyle yapıyorum. Şimdi bir saatlikte sattıysanız kaçtan? dört bin altı yüzden sattıysanız buradan size al diyor arkadaşlar. üç bin dokuz yüz elliden şu an dört binde. Saatlikte al sinyali var Ethereum'da. Bu saatlikteki sinyalin hedefi neresi? dört bin yüz yetmiş dolar. dört bin yüz yetmişi bu kıramaz. Vurur döner, vurur döner, vurur döner, sata döner. Satarsınız ya da üzerine atar. İki tane dört saatlik yeşil kapanış yapar. Daha çok alırsınız. Bu seviye dört bin yüz seksen bölgesi direnç bölgesidir. dört bin yüz seksene kadar Ethereum'da bir problem görünmüyor. dört bin yüz seksenin üstüne mi gideceğiz, altında mı kalacağız? Onu oraya geldiğinde cevap veririz. Şu an için Ethereum'da da döndük, uçuyoruz, kaçıyoruz diyemiyoruz. dört bin yüz sekseni kıramadığı takdirde. dört bin yüz sekseni kırarsak tamam, Ethereum döndü. Uçuyoruz, kaçıyoruz diyebiliriz. Şu an için sadece Ethereum dönmesi gereken yerde ama dönmedi. Bitcoin dönmesi gereken yerde ama dönmedi diyebiliriz. Twitter tarafına baktığımızda AVAX, AVAX, AVAX soran arkadaşlara Twitter'da AVAX analizini yaptık. Kaito. Kaito Bey eski defterleri açarak ne yapmaya çalışmaktadır dedik. Dün Kaito'dan bahsettik sevgili dostlar. Çok güzel bir seviyelerde olduğundan bahsettik. Kaito'yu bakalım, Kaito ne durumda? Uçtu mu, düştü mü, öldü mü, battı mı? Tabii ki de Kaito Bey dedik ama Kaito Bey o dediğimiz seviyeden Kaito Bey uçmuş bu arada. Geçmiş olsun. Alamayanlara geçmiş olsun. Saatlikte buy sinyali var. Şuranın da üzerine atınca zaten uçacak kaçacak diye bekliyoruz ya. Hani Kaito'nun buradan aldığınızda hedef iki yüz günlük hareketli ortalama. Tıpkı Ethereum'daki gibi. Bunun üzerine atınca da roket. Uçmuş gitmiş. bir dört yüzlere kadar gitmiş. Ee, Kaito'yu biz Twitter'da atarken yarın uçacak kaçacak demedik. Beklemedeyiz. Hedefleri var dedik. Hedef iki seksen dokuz. Başka yine Twitter'dan devam edelim. Bir de C N O'dan bahsediyoruz arkadaşlar. C N O'da durum ne? C N O'dan niye bahsediyoruz? Yani niye C N O'dan bahsettim? Onu söyleyeyim önce. C N O masada hem, hem masada hem de grafikte dikkat çektiği için. Ne yapıyor bu masada? Ethereum'un iki milyon dolarlık Fusaka güvenlik yarışmasına sponsor oluyor. Ethereum'a sponsor oluyor arkadaşlar. Ethereum'un yaptığı organizasyona sponsor oluyor. Adını duyuruyor, markasını duyuruyor. Teknikte de sıkışan bir üçgen var Genosis'te. İnşallah Genosis'te de güzel bir yükseliş görebiliriz. Var mı bir şey?
Genesis'te dünden bugüne yüzde üç nokta altmış üç gitmiş. Allah bereket versin. yüzde üç nokta altmış üç hiç de fena değil. Twitter'dan takip edebilirsiniz. Bugün de belki biraz coin verebilirim. Belki haber verebilirim. Bilmiyorum. O günün gelişen, e, durumuna bağlı. Evet canlar, anlaşılmayan bir şey yok sanırım. Bitcoin ve Ethereum dönmesi gereken yerde dönüş sinyali gelmedi. Bitcoin döndüğünde, Ethereum döndüğünde, Bitcoin mi alayım, Ethereum mu alayım döndüğünde Ethereum daha avantajlı duruyor. Peki Ethereum döndüğünde, Bitcoin döndüğünde altcoin'lere mi yatırım yapalım, bunlara mı, Bitcoin Ethereum'a mı yatırım yapalımın cevabı da altcoin'ler Bitcoin'e göre, Ethereum'a göre biraz daha öndeler. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.